Ha bak Kayseri Havalimanı. Bu arada hava yağmurlu, güneşli, bulutlu falan diye okudum. O yüzden dedim ki güneş gözlüğünü almayayım. Şu an çok pişmanım. Yani bir kulaklığı unutunca böyle oluyorum. Bir de güneş gözlüğünü unutunca. Benim gözlerim güneşe karşı biraz hassas olduğu için hassas kelimesini de zor söylerim bu arada. Hadi yine iyisiniz. Herkes pastırma istedi bizden. Gitmişken pastırma alın, gitmişken pastırma alın diye. Bakalım. Pastırma arayacağız. Evet, çıktık gidiyoruz. Tuna sağ olsun bizim abonelerden bizi almaya gelmiş. Erkilet Havaalanıymış, havalimanı. Aynı zamanda askeri havaalanının devamıymış aslında önceden. Öyle bir şey. İşte gidiyoruz şimdi. Şehir merkezine gideceğiz. yirmi yedi Mayıs Caddesi. Ya şu gözlük olmayınca çok kötü oluyorum. Kusura bakmayın böyle. Zaten gözler ufak, bir de kısıyorum şimdi. Perişan olacağım. Evet, arka üçlü böyle oldu.
Halil amca. Abi şöyle bir şey var. Ee, sen beni de al demiştin de biz arabada beş kişiyiz. Yer yok ki.
Yemek yiyeceğimiz yeri ve pastırma alacağımız yeri araştırıyoruz şu an.
Yani biz artık öğle yemeği yiyeceğiz.
Tabii tabii bunlar önemli.
Evet. Vlog'da görürsünüz zaten. Bundan sonra da oradan alırsınız.
Şimdi ara bakalım. Bize söyleyin siz biraz ileteyim.
Ha, aynen değil mi? Lokasyonu sen paylaşırsın. Evet. Vlog ortasında kaldım. Dilek tutayım.
<laughs> Abone ol. <laughs> O kadar direkt.
Abi tam ortada kaldım. İki tane kamera. Kendimi çok meşhur zannediyorum şu anda.
Bu cadde mi şimdi Tuna?
Yo, burası arka caddesi. yirmi yedi Mayıs arka tarafı buranın. İç tarafı.
Bunun arkası mı?
Evet, bankalar falan var o taraflar.
Ha.
Buradan geçeriz karşı o zaman.
Tamam.
Evet.
Oraya geçecek bir yer var.
Yaya geçidi var karşıda. Evet, karşıya geçtik. Bak şurası herhalde. Ben bu arada ilk defa geziyorum. Hani buradan ilk defa yürüyorum. Herhalde Banka Caddesi bu. Şeker Bank var bak adam dediği. Evet, şu an meydandayız herhalde. Neredeyiz şu an?
Meydana yaklaştık.
Evet. Ne diye geçiyor peki burası? Çarşı mı?
Bankalar Caddesi.
Bankalar Caddesi.
Ya ilk meydana bakalım diyorsanız oraya da gidelim.
Sucuk var, pastırma var. Tabii klasik ve altın var. Değişik. Güzel bir yer. Şeye benziyor ya. Hani e, tam tabiriyle konuşayım. Eskişehir Hamam Yolu o cadde oralara benziyor. Çarşının arka tarafı, çarşı, esnafın olduğu yerler. Sadece tek fark pastırma böyle her yerde asılı. Çünkü hediyelik olarak pastırma olacağı için klasik.
Ne diyorsun? Burada bak bak kamera var.
Selam, merhaba. Biz böyle yolu topluya topluya gidiyoruz. Çünkü e, etkinlikten sonra hemen gitmemiz lazım. Beş buçuk altı gibi falan bitecek. Uçak da yedi buçukta. O yüzden dedik ki önceden gelin. Biz gel, gel, geldiğimiz gibi gelin dedik. Bak kampanya, evlilik sucuk. Bak hepsi burada. Yağsız pastırma elli liraymış kilosu. Evet. Burada Timur abinin arkadaşının dayısı bize nereden pastırma alacak onu gösterecek. Merhaba. Ya o değil de bir daha güneş gözlüğünü unutursam iki olsun ya. Üf, ben çok şeyim ya böyle. Gözüm direkt yaşarır benim. Burası bak.
Burası neresi şimdi?
Burası Hunat diye geçiyor. Tarihi Kayseri Kalesi.
Tarihi Kayseri Kalesi.
Karşı tarafta Hunat e, Hanı, Hunat Hamamı.
Hamam.
Burası değil de bir yanında.
Ha, bir yanında. Orası neresi? Kitapçılar Çarşısı dediğiniz yer miydi orası? Yok, orası değil.
Sahafçılar var bunun içinde de gene.
Ha.
En son kaldırmadılarsa.
Bu yine kale. Değil mi? Kalenin devamı burası.
Kale daha devam ediyor bu tarafa doğru. Meydana doğru gidiyor.
Mersin'e giderken hepsini göreceksiniz zaten.
Yani burası İskender diye bir yere girdik. Merhaba, kolay gelsin. Develi cıvıklısı diye bir yemekleri var. Pide gibi.
Pide abi.
Kuşbaşılı pide gibi.
İskenderleri
Develi cıvıklısı diye geçiyor. Bu arada biz e, kalenin orada Elmacıoğlu İskender'e geldik. Elmacıoğlu'ymuş, evet doğru söylemişim. Bak gittikçe kalabalıklaşıyoruz. Masaya sığmadık. Arkadan gelen arkadaşlar var. Snapchat'ten. Şunu bir elden ele herkes kendisini bir tanısın. Tek Ya ben
Mesaj versin.
Nasıl bir şey yapacağım ben, bana hiç şey yapma.
Evet. Ben tanıtayım. Ben merhabalar. <laughs> Gene vlogdayım. Murat. Al abi.
Merhabalar. Şöyle uzatayım.
Merhaba arkadaşlar.
Nereden geldiniz?
Emre Özkars.
Bilgisayar mühendisliği.
Ben makine mühendisliği ikinci sınıftayım.
Kaçıncı sınıf?
Üçüncü sınıftayım ben.
Keyifli bir gün bizi bekliyor.
İnşallah.
Ben hukuk birinci sınıf.
Bahçeşehir Lise üçteyim.
Bak biliyor işte. Nasıl tuttuk ama.
Dayı biz de rehber.
Ben Kayserliyim. Arkadaşlara gezdiriyorum şehri.
Ben Şahin Ünsal, e, Kayseri'de okuyorum. Pazarlama bölümü. İncos'tan geliyorum. Murat abi ile
otuz kilometre yol yapmış gelmiş.
Evet, otuz kilometre yol geldim görmek için.
Teşekkür
Oh, süper.
Kafaların yarısı.
Burası
Abi biz ne diyeceğimizi bilemediğimiz için.
Bu, bu arkadaş sadece gülüyor.
Abi o biraz utangaç da.
En güzeli gülsün.
Böyle şimdilik bu kadro. <coughs> Gelen oldukça ekleyeceğiz.
Gelenler var.
Gidiyorum. Çok açım.
Ben de. Herkes fotoğraf çekiliyor. Bu arada mekanın yemekleri güzeldi.
Videonun içerisinde sen.
Aynen. Şimdi biz yemeği önceden yedik. Güzel. Bir ekstra bir not söyleyeyim burada. Hani işte dedik ki az mantı olsun, az İskender olsun dedik. Hani ikisi bir porsiyon yapsın diye. Hani aklınıza bulunsun. Eğer standart normal yemek yiyorsanız hani insan gibi az bir şey söyleyince başka ikinci bir şey söylemeyin. Çünkü hakikaten az yok burada. Normal porsiyon geliyor. Yani bir buçuk porsiyon falan söyleseymişiz masayı kaplarmış, o kadar büyük. Yani bu, aklım ilk bunu fark ettim. Porsiyonları büyük Kayseri'nin. Baş yazıcı sarı çiçek pastırma. Evet.
Bakın arkadaşlar.
Pastırma alırken nelere dikkat edeceğiz?
Gerçekten bak çok az bir yağ var. Çamanı da az. Bizim aradığımız pastırmadaki özellik şu. Bir defa kuru olacak. Yani yaş olmayacak. Şöyle elinizi dokunduğunuz zaman.
Hı hı.
Şu kısım, biz buna harita deriz. Haritalı olursa, Türkiye haritası gibi şekiller olursa daha kıymetli olur. Ve üzerindeki çamanı az bakın. Etraftan belli.
Hı hı.
Bazen ağır gelsin diye çamanı çok fazla. Bir de kurumuş, kendini çekmiş bir pastırma. Yani benim idealim, ben evime alacak olsam şunu alırım.
Böyle bir pastırma alır.
Rengi de zaten bakar mısınız? Böyle siyahlaşmamış, açık bir renkte. Yani evet, pembe hafif.
Pembe hafif.
Yani pastırmada aranan özellikler bu. Bu tütünlü kısmı mı oluyor Hacı abi? Tütünlü değil mi? Yani bunu ne kadar alacağız? Önce onu bir tespit edelim. Bunun gibi Hacı abi bir tane daha. Şöyle bir tane ince doğrar mısın? Şöyle tuttuğunuz zaman ışığa görüyor musunuz?
Evet.
Açık renk olacak. Sinir yok arasında. Yani sırtın özelliği bu. Sinir olmaz. Yani ette bir ağzınıza gelen, tekrar ayırmanız gereken bir sinir kısmı olur.
Hı hı.
Sırt kısmında kesinlikle sinir olmaz. Bakın çamanı da az.
Anladım.
Şu kadar yağ eğer takılırsanız pastırmanın iyisini yiyemezsiniz.
Evet, öğrendik.
Çemenini ayırma şansınız var mı?
Bir kilo falan mı alıyoruz?
Söker ama sen
Ne yapıyoruz?
Ben yarım kilo alırım.
Tüketemeyiz ya.
dolduracaksın.
Aynen iki tane yarım kilo
Evde mi doğramayı düşünüyorsun?
Ben bir tane yarım kilo alsam yeter.
Burada doğrasın.
Bir de ona bak.
Pastırma ne kadar zamanda bu hale geldi?
Bu nasıl?
Aynı bu da tütünlük.
Şu mu güzel Hacı abi?
Hacı abi bu sen, bu sen misin abi? Sen misin o?
Bu çok o yumuşak. Hacı abi.
Abi, abi, abi burada işte.
Biraz daha fazla yumuşak Hacı abi.
Nasıl alınır onu da öğrendik. Bence çok güzel.
Abinin küçüklüğünü gördün mü?
Nerede?
Fotoğrafı var bak orada.
Vay. Dur abi ben çektiğimde o fotoğrafı çekeyim.
Bak Şahin benim bebelik arkadaşım. Sana doğdu, ben sana geldim.
Ne?
Arkadaşım.
Çemenini ayıklıyor.
Ha doğru diyorsun. Detay diyorsun yani.
Geniş olsun.
Bak çemenini de çıkartıyor abi. Abi sen bayağı çocukluktan beri bu işi yapıyormuşsun ya.
Evet, doğrudur.
Kaç yaşından beri?
on altı yaşından beri, on beş on altı yaşından beri.
Burası aile yeri mi sizin?
Yok, ben e, Ahmet Bey'le beraber çalışıyoruz.
Onu iyi yakala. Bonfile olarak şu aşağıdakiler
Böyle de çemeni temizleniyor işte.
gerçekten yani lezzet veriyor ağza atıldığınız zaman. Bu o sana kısmet oldu.
Ama ikiye bölüp tutarsanız
Tamam.
En iyisi bende mi
onu.
Tabii.
şu anda?
Ya öyle biraz zor bulunur ya.
Hacı abi hiç elini kestin mi öyle?
Vallahi.
Ya ufak tefek oluyor da yani
Ama sen tutuyorsun onun
Vermem, azıcık var.
büyük bir şey değil.
Kusura bakma kardeş.
çamanını şey yapıyorsun. O düşür sırt diye çoğu insan satıyor.
Bak burada da bakımlıyor arkadaş.
Yarı yarıya da fiyat farkı var. kırk liraya kadar verirler oluyor şu an mesela. Ama hiç bilemezsin. Aynı şekli bunun gibi.
Bir kilo dedin değil mi?
doksan lira.
Önce bunu şişiriyor.
Abi sucuk falan başka bir isteğiniz var mı? Bu ikisi de mi
Evet, mantı istiyorsanız mantı.
Evet, onlar benim abi. Onlar bir iki yüz elli olanlar değil mi?
Mantımız var.
Mantıyı zaten özellikle yedirdim orada Elmacıoğlu'nda. Onun mantısını satıyormuşsun sen.
Murat, pastırmanın bölümlerini fotoğrafını çektin mi sen?
Pardon.
Yok, çekerim.
Bu
Abi mantı istersen mantımız yok.
şeyde e, şu helvaların Ufuk'un babasını
Yok abi.
Şimdi bakılmadı.
getirtiyor buraya. Bayisi o.
Hadi bunu da ver.
Teşekkürler.
Allah bereket versin.
Abi peki burada en kaliteli sucuk markası nedir sence?
Ya,
Tutulan
Kayseri'deki.
yani baş yazı e, lezzeti Kayseri'ye uygundur. Yani tabii Şahin'de şimdi bir reklamlarda falan çıkıyor, yani satış falan yüksektir ama damak zevki dışarıya yöneldi biraz daha dışarıya satış için.
Baş yazıcı.
Bize göre baş yazıcının damak lezzeti Kayseri'ye göre.
Hmm. Kayseri hastır diyorsun yani.
Tabii tabii. Lezzeti falan, yağ oranı, baharatları Kayseri'ye göre.
Tamam abi. Tamam. Abi şimdi bu pastırmayı aldık biz, dolaba koydum ben. Kaç günde bunu tüketmem lazım?
Yani on on beş günde bir şey olmaz. Zaten e, işlenmiş et, kurutulmuş et, herhangi bir bozulmaz.
Aha.
Dışarıda daha iyi kalır bunun.
Bazen böyle dışarıda daha iyi olur diyorsun.
Tabii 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 dışarıda bile durur ama siz yine dolap meyveli kısmına koyarsanız uzun süre dayanır.
Meyveli. Ya, ya rengi falan değişebilir ama rengi değişmesi bozulduğu anlamına gelmiyor değil mi?
Yok yok, tuzlu olduğu için kuruduğu için değişiyor.
Ha, tamam.
Yani biraz kuru ama lezzeti yine aynı olur.
Aynen, tamamdır.
Yani on beş
Arasına kağıt koy.
Evet, bu da hep bilgi. Ben hep çünkü tırsıyordum lan bozuldu mu ne oluyor falan filan diye. Bir bilene sorayım dedim. Bak baş yazıcı. Bahsettiği sucuk da abinin bu. Şu işte. Böyle. Biz böyle gidiyoruz. Sağ olsun öndeki arkadaş servis ayarlamış bize. Bayağı büyük servis, on beş kişilik. Burası neymiş? Büyükşehir Belediyesi Ok Burcu Çay Bahçesi. Bu arada güzel ha. Memleket olarak hani eski tarihi yerleri çokça var. Çay bahçesinin yeri de güzel.
Evet, şeyimiz var abi. Zeynel Abidin türbemiz var.
Ne var?
Zeynel Abidin türbesi var abi ileride.
Zeynel Abidin Türbesi. Ha, burası değil.
Karşı kümbet var ya.
Ha, orası türbe mi karşıda? Bak burası da dibinde çay ocağı. Zeynel Abidin Türbesi varmış. Ben de hastayım, fazla konuşmuyorum bilerek. Konuşmada konuşabileyim diye. Yoksa patlayacağım. Burası Kayseri'nin en işlek caddesiymiş bak.
Sivas Caddesi diye geçer.
Sivas Caddesi de geçer.
Balıkçıların olduğu taraf.
Balıkçıların olduğu taraf. Burada balık. Alabalık çok fazla herhalde. Bölge deniz yok. Ondan tatlı su balığı revaçta yani. Hep al
Çevresinde bir de barajlar fazla.
Aynen.
O taraftan da çok.
Bizim orada mesela alabalık hiç satılmaz bile yani. Bayağı balıklar yüzüyor valla. Al.
Aha da bizim servis. Kayseri'de dolmuşçuluğa başladık. Toplayıp toplayıp gidiyoruz. Abi buradan kaç dakika tam forumun oradan üniversite? Erciyes Üniversitesi.
sekiz on dakika sürer.
sekiz on dakika. Ha, yakınmış. Aklınıza bulunsun. Timur abiyle Murat Starbucks'a gitti. Kahve almaya da. Forumun orada duramadık. Böyle bir tur atacağız.
Trafik çok kötüdür bak. Kişi de durup da yol vermez bize. İstanbul gibi değil.
İstanbul'un daha kötü ya.
Yok hayır. İstanbul'da bana kaldırdın ya da elli tane araba durur. İstanbul'da dört sene çalıştım.
Sen şey mi diyorsun? El kaldırınca araba durmuyor mu diyorsun?
Yok işte bak bir tanesi yol vermedi bak çıkamadım bak şuraya.
Ha.
Öyle zorla diyorlar. Şimdi görürsün ya. Bak ben de buna vermiyorum bak şimdi. Bekleyecek.
Yani.
Çünkü bana veren yok ki.
Böyle böyle sürecek diyorsun yani.
Ö- Öğrenmesi lazım. Vatandaşın yere çöp atılmayacağını, bu memleketin bizim olduğunu, birbirimize kolaylık tanıyacağımızı öğrenmesi lazım. Ama daha öğrenemediler.
Abi şimdi reklam yapalım. Al bak gir.
Birer reklam aldık Starbucks'a. Ben kayıyorum şöyle.
Evet şunu al.
Kamera kapa kapalıymış ya.
Üniversiteye gidiyoruz. Birazdan söyleşi başlayacak.
Yarım saat konuştum, kamera kapalıymış. Böyle bir acı yok.
Ekin bir vlogger'ın ağlaması durumu işte.
Bu vlogger'ın dramı. Ama Barış'ın böyle bölüm yediğini de hatırlıyorum ben.
Anlamadım. Ha, aynen öyle.
<laughs> Değil mi?
Koca bölüm yedi. Şey muhabbetini konuştuk. Dedik ki bu Amerikan filmlerinde sarı okul servisleri oluyor ya.
Tamam.
Ondan alalım bir tane. Şehir şehir gidip takipçilerle böyle gezelim.
Duruma göre
Evet ama ben kullanayım dedim.
Ben de muavin olayım.
Tabii.
Top tek dağıtırız.
Gezeriz. Der, buranın ne, nesi güzel. Gidelim direkt önüne yanaşacaksın ama böyle.
Tabii tabii direkt öne çekeceksin. Valilikten izin alacaksın, kağıdını alacaksın.
Tabii tabii. Bugün bu, biz buradayız, takılıyoruz.
Bakın buradayız.
Keyfimizi kaçırmayın diyeceksin.
Şehir merkezinde aslında bayağı eski bina var. Kent, kentsel dönüşüm gelmiyor buraya.
Bayağı yeni bina da var.
Görüşürüz, sağ olasın. Aleykümselam abi, sağ ol.
Ne olmuş doksan?
Sizlere, hepinize selamlar var.
Aleykümselam.
Güzel koordinatörümüzün. Şey, e, hava fırtına varmış herhalde de sahneyi de iptal ettiler. Kongre merkezine aldılar konseri falan da.
Ha, kapalıya mı geçti?
doksanlar sokağı da dışarıda olduğu için kapatabiliriz dedi.
Ha.
Görmeleri biraz zor olabilir dediler.
Zaten büyük ihtimalle yetişim, yetişemezdik biz oraya.
Yok yetişirdik aslında vakit olarak.
Ucu ucuna mı?
Çok yakın abi.
Çok yakınmış.
on dakika falan yani, çok şey yok.
Ha.
Ya gidip on dakika on beş dakika sokağa çekip çok iyi işler yapmışlar. Gösterseydik iyiydi de.
En azından yine çok Er, yok orası Ali Dağı değil.
Karşısı Erciyes mi? Hasan Dağı ne tarafta?
Ora Ali Dağı değil.
Nüfus.
Hasan daha buradan gözükmüyordur.
Ne?
Nüfus.
Lifos'muş.
Lifos.
Lifos Dağı'ymış. Şurada Ali Dağı.
Hala kar var bu arada. Bu arada bu organizasyon, bu hani servisi servisi arkadaşlar ayarladı.
Melikşah Üniversitesi.
Melikşah Üniversitesi ayarladı.
Melekşehir.
Ama Melikşah Üniversitesi'nin ayarladığı servisi de Erciyes'e gidiyoruz.
Evet.
Rakip değilsiniz ama değil mi böyle?
Abi öyle
<laughs> Niye rakip olsunlar ki?
yok, arada bir şey yok yani.
Vay öyle husumetli üniversiteler oluyor ya böyle.
Yok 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 öyle bir şey.
Var mı?
Tabii.
Futbol maçı yapıyorlarmış, kavga çıkıyormuş.
Ha, o olur.
Öyle husumet oluyor şehirler
Futbol maçına çıkar.
Öyle yani.
arasında.
Daha on dakika var bakalım. Böyle.
Bak bu tatlı Timur Akkurt'un hayratı.
Ya hayret bir şey ya. Ben ne zaman lokma yiyeceğim Ekin?
İzine gidince, aa dokuz Mayıs'a gideceğiz biz.
Organize ettin mi?
Şey, ağır mimardı o iş. Ömer'de burada.
Ağır mimara bozulur.
Ağır mimarın yorumlarına yazın, darlayın.
Geçen gün bir kaza olmuştu yalnız. Dikkat edin.
Ne?
Lokma durumunda dikkat edin. Geçen gün bir kaza olmuştu.
Evet, çocukların üstüne dökülmüş ya.
Nerede? Ha yok, uzaktan şey yaparız ya.
Şurada iki dakika bir duralım ya.
Hallederler hepsini ondan sonra. Sabahtan beri gözlük muhabbeti yapıyordum. Hava bozdu, çok mutluyum.
Ben de çok rahatladım.
Kafam rahat anasını satayım. Evet, gençler sigara içiyor. Neyse, yaşlanınca bırakıyor.
Sağlığa çok zararlı, hiç tavsiye etmiyorum.
Evet. Evet bak. Oh, doluyor, herkes geliyor ya. Güzel. Bu arada yağmur, çamur var. Ona rağmen geliyor millet. Sağ olsunlar.
Doğan'a bırakacağım.
Bizi almadılar ya.
E, program tamamen interaktif.
Bizi almadılar, yemin ediyorum ya.
Seyirci olarak Timur'u seyredeceğiz.
Merak ettiğiniz tüm sorular için mikrofonu biz aranızda dolaştıracağız.
Evet. Şimdi önden bir panel var.
Lütfen sorun, bol bol sorun. Burada soru
Panelden sonra da bir şeyler
Evet.
sormak yasak değil, bol bol soru
yapacağız.
C V nasıl doldurulur?
sormanızı istiyoruz. Çok teşekkürler, başlayalım.
İş görüşmesi nasıl yapılır? Sonrasında da olur da işsiz kalırsanız, baktınız olmadı, bize gelin. <laughs> Biz halledeceğiz. <laughs> Çekim, kurgu, her şey bizde.
Şu en baştaki beyefendiyi bir kenara bırakın. Şuradaki üç kişi Aylin Hanım ve diğer kişiler için gelen kim? Kalk, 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 kalk. Peki Timur Bey için gelen kim? Abi sen kalk. Sen, sen bu sen, sen, sen git abi en iyisi. Peki. Tamam, bitti işte bu kadar.
Pek iş yok aslında.
Ne?
Sadece e, kendi işini kurabilirsin. Şu anda R T S'den mezun olup ya da çok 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 çalışıp K P S S'ye girip e, orada bir şeyler yapabilirsin. Burada Timur abimiz var. E, onun gibi YouTube'da işte bir şeyler yapabilirsin. Bakacağım artık ne olursa diye.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Ee, yani şu anda okuduğum bölüm bence önemli bir bölüm. Ta- tamam televizyonlar e, bitiyor. Hatta ben gazete yazılarımda da bunlardan bahsediyorum. iki bin yirmi e, Amerika'da, iki bin yirmi beş iki bin otuz arası Türkiye'de bu akan yayın, sürekli olan yayınlar olmayacak. Yani çalışacağım da aslında televizyon kanalları olmayacak.
Kayıtlı olsun bari. Selam.
Moderatör Timur.
Evet, moderatörüm ben şimdi.
Açık mı şu an? Benimki kapalı mı? Tamam.
Açık açık. Şimdi birazdan Kanun Darbuka gelecek. Bir küçük konser yapacağız burada öyle aksesuar. Ee, arkadaşlar e, öncelikle çok teşekkür ederiz bizim e, yanı, yalnız bırakmadınız burada bizi.
Evet.
E, ünlü olmak hani
Ya şu an şeyi anlatacağız şimdi. Kariyer olmadı.
Huzur bulamadı. Mutsuz oldu. Ne yapıyorsun?
Hayat size güzel e, konulu e, sohbet aslında bu.
Evet.
Şimdi hayat size güzel diye bize çok yorum geliyor. Sizlerden belki atanlar bile olmuştur. Hani videolarımızın altına, Instagram'a bir yere. E, açıkçası hayat bize güzel, e, sizin gördüğünüz kısmı güzel aslında. Neticede çok çalışıyoruz. Yani e, YouTube'da başarılı olmak ya da sosyal medyada, dijital dünyada başarılı olmak öyle çok kolay bir şey değil. Üstelik bizim gibi e, bir çizginin üzerinde tutmaya çalışarak da ilerlemeye kalkarsanız gerçekten çok zor YouTube'da bir şey yapabilmek. E, Üniversitede e, söyleşimizi tamamladık.
Bakın şimdi. Vlog çekiyoruz şu anda.
Şimdi
Bunu da burada montajlayıp göstereceğiz.
zaten devamlı
Murat abi montajlayacak. Hani vlog nasıl yapılır?
nasıl montaj yapacağını da bize
Timur abinin vlogunu yapacağız şimdi.
Tempo. Baştaki S'leri mümkün olduğunca yiyeceksiniz. Hızlı bir şekilde başlayacak. Çünkü artık günümüzde hatta üç saniyenin altına düşüyor bir videoyu izleyip izlememeye karar vermek.
Aynen, bugün de ölmeden atlatırsan. Hastayım, çok hastayım. Olsun, bitti ama atlattık bak, bomboş salon.
Güzel oldu, ellerinize sağlık.
Siz sağ olun geldiğiniz için. Teşekkür, biz teşekkür ederiz. Vlogu kapatmıyorum, devam ediyorum. Öyle konuşuyorum kendi kendime. İyi oldu, iyi. Ah, pilim bitiyor benim. Antibiyotik içeceğim artık, dayanamadım. Bakayım bugün de atlatırsam. Öyle. Sen de mi video çekiyorsun, hep mi?
Ben gidiyorum o zaman.
Yok, sizi çekiyor fotoğraf.
Ha, eyvallah. Hadi çıkalım. Nerede benim ceket? Benim ceket kimdeydi ya? Koyacağım tabii. Yarın izlersin on dokuz. Akşam üzeri yedide.
Hava açmış. Daha nerede?
Teşekkür ederiz yani.
Hoş geldiniz. Güle güle.
Görüşürüz. Siz sağ olun. Timur Akkurt ve Upload ekibi.
Evet, güçlerimizi birleştirdik şu anda, enerji yolluyoruz yukarıya.
Tamam, <laughs> dört buçuk G çekeceksiniz değil mi?
Olur, olur değil mi?
Olur olur. Ha olur. Kim baz istasyonu oldu?
Şu arkadaş uzun omuzları
<laughs>
ona taktık bazı.
Yalnız evet. Halk arasında verici diye geçer bu arada.
Senin vlog bitmedi mi?
Hani şey, yanlış anlama ama. <laughs> Şimdi kalbini kırmayayım dedim ama. Ahali biz gidiyoruz.
İyi arkadaşlar, hadi.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Eyvallah.
Hepiniz harikasınız.
Oğlum işte yarın gösterirsin videoyu.
He, aynen öyle oldu.
Mustafa mokacıymış. Dedim ben.
Tarzı var.
Aynen öyle.
Dedim sı- sıcak çikolata içer misin dedim. Ben mokacıyım abi dedi.
Bravo.
Evet.
Bizim Ersoy Yaşar da mokacı değil mi ya? White mocha.
O white chocolate mocha ama yağsız süt ya.
Ya anlatırken
Mustafa gibi böyle ben mokacıyım diyemiyor. Yani ben adam tek başına ta tramvaya binip gelmiş bizim yanımıza.
net değil yani. Kaç yaşında? on üç mü?
on üç abi.
on üç.
Benim kızım da yaşında.
Aldık geldik Mustafa'yı.
Aynen Ekin abi sağ olsun getirdi.
Moka Mustafa. Bundan sonra senin lakabın Moka Mustafa oldu.
Evet evet. Arabadaki Mustafa demeye gerek yok. Moka Mustafa dedim.
Moka Mustafa bende.
Tamam Moka Mustafa.
Ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun şimdi liseyi ne yapacaksın? Anlat bakalım.
Lise şöyle olacak gibi böyle çok iyi bir not alamadım ya, ilkiyle karışık böyle üç yüz seksen, üç yüz doksan, dört yüz puanlar.
Kaç, Kaç puan üzerinden üç yüz seksen aldın? beş yüz mü?
beş yüz.
Eh, üç buçuktan dört yani.
Eh, eh, Normalde hocalar falan ya derslerim iyi ama T E O'da yaptım böyle. Dedim bir yanlış şundan, şundan bir yanlış, şundan bir yanlış. Geldi yedi yanlış, altı yanlış.
Allah Allah.
Matematik zaten yarı yarı yaptım, onu öyle tahmin ediyorum. Tahmin ettiğim gibi de çıktı. Yani.
E ne yapacaksın peki? Ne olmayı düşünüyorsun?
E, aynen. Sanki lise kötü olunca hayatım bitmiyor.
Evet, yok canım, ne alakası var? O, lise senin en son düşüneceğin şey. Ee?
Öyle.
Kafanda ne var şimdi?
Kafamda aslında benim pilotluk vardı da.
Ee, olmuyor mu?
Olmaz gibi de.
Niye?
Yani şey askeri sın lise sınavı vardı. Ona girmedim yani.
Ha.
Öyle.
E, gireceksin. Niye girmedin? Babam mı istemiyor?
Ya aynen ya. Asker oldum.
Adam da haklı bu arada bir yandan da.
O aralarda işte şehit meseleleri falan.
Adam herkes korkuyor canım.
Titriyorum ha şu an.
Niye titriyorsun oğlum?
Yani heyecanlandım.
Ya arabayla da beraber geldik buraya kadar. Mustafa'yı biz oradan aldık geldik. Nasıl Kayseri, güzel mi?
Güzel yani. Şaka maka bir yana çok güzel yerler var.
Güvenli bir şehir mi böyle?
Yani.
Mesela kendi tek başına...
Kekolar hariç çok güzel bir şey.
Keko ayrı canım. Keko her yerde var da hani şey olarak mı?
Hırsızlık falan mı?
E ne bileyim hani yolda hiç akşamları yürü, rahat rahat yürüyebiliyor musun? Annem baban seni sokağa salıyor mesela. Ben sana
Mesela, aynen böyle ablam bile çok gezdiriyorsun, yürüyoruz mesela arada taksi falan. Ya biz rahatça yürüyoruz yani, bizde sıkıntı yok.
İyi bakalım.
Yani o anki şansına bağlı aslında, öyle diyeyim.
Ha.
O an her şey olabilir. O her yerde öyle de o anki şans. Yani.
İstanbul'da öyle değil. Senin yaşlı çocuğu olsa kimse gece sokağa salmaz mesela. Öyle işte.
Gece on on bire kadar mesela.
Bir şey, bir mesaj vereceğim mi? Kapatacağım bak.
Yani buradan bütün arkadaşlarıma, aileme, hepsine selamlar söylüyorum.
İyi bakalım. Aleykümselam. Moka Mustafa'dan selamlar. Hadi. Eyvallah geldiğin için sağ ol. Aha da bu kamera işte.
Eyvallah.
Şu an kayıttayız bu arada.
Herkese selamlar.
Bana dün dört kişi hiç konuşmadı insanlar.
Böyle işte. Biniyoruz artık, gidiyoruz.
Göndeririz.
Açacağız mı YouTube kanalı sana?
Yok. Az önce bahsettim bazı şeylerden de.
Yok.
Derin mevzulardan dolayı
karışık işler.
Çok, çok karışık. Havacılık çok karışık. Öyle böyle değil.
Aşırı güvenlik var. Haklılar da.
Tabii.
Doğru.
Kolay değiştirebiliyorsun.
Bir tane bagaj bile büyük sorun yaratıyor.
Ya Salomo'ya.
Neyse ben videoyu kapatalım biz. Bugünkü vlog böyle. Geldik gördük. Takipçilerimiz
bizimle beraber. Herkese teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Kayseri güzel. Ben sevdim. Eskişehir'e çok benzettim bu arada. İlk defa geldim. Yani ilk defa Kayseri'yi gezdim ben.
Kayseri, ben bu ana bulvarları, caddeleri falan çok beğeniyorum.
Aynen,
Acayip geniş, ferah.
Önceden trafik sorunumuz yoktu da şimdi tekrar.
Tabii,
Tramvayla mı?
Tramvayla beraber.
Tramvayla hep oluyor ama ya. Alışkanlıklar bozuluyor.
Aynen. Metro gerekiyor.
Burada tramvayın yolu güzel. Çim yapmışlar bazı yerlere falan.
Aynen, aynen.
O güzel. Güzel.
Eskişehir aslında o da biraz benzetiyor. Öyle kapatıyorum ben videoyu. Hadi görüşürüz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Eklemek istediğim bir şey var mı? Mesela şimdi şey soracaklar. Abi Diğer abi ne iş yapıyor diye.
Hava işte harekat memuruyum ben, operasyon. Operasyon.
Yani ne, ne oluyor?
Uçak inerken e, uçağın karşılanması, işte yüklenmesi, yolcuların binmesi, e, uçak hareket ettikten sonra varacağı meydana gerekli mesajların çekilmesi, yük kontrolü, yolcu kontrolü, bu tarz şeyler
Bayağı yetkin var yani havaalanında aslında biraz da.
gibi.
Çünkü kontrol mekanizması oldu.
Yani koordine diyelim daha çok.
Ha, koordine.
Ha, koordine ve kontrol.
Eyvallah.
Evet.
Tamamdır. İşte böyle. Hadi görüşürüz.
Selamlar herkese.
Bay bay. Şimdi bak. Bu bulutları delip geçiyormuşuz. O zaman çok mu sallanıyor?
Elinde kapı.
Oo. Evet, gidiyoruz biz. Peki şimdi o kadar bulutun arasına geçince çok mu türbülans oluyor? Ne oluyor?
Sallıyor biraz azıcık.
Biraz sallıyor. Görüşürüz. Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Görüşürüz.
Atarım ben sana o bahsettiğin şeyleri.
Haberlerini bekliyorum.
İyi bak kendine.
Evet. Çok gizli bir anlaşma yaptık takipçiyle.
Fark ettim.
Evet.
Adamın başını belaya sokma da.
Yok yok. Bak uçak motoru da bu.
Ne kadar da büyük bir
Vallahi kocaman. Merhaba, kolay gelsin.